Dominik'te Batuhan İsmail, karşılarında Steven Emin. 7-2'lik gönüllü avantajı. Ünlüler seçmede avantajlarını kullandılar. Ve bakalım geri gelebilecekler mi? Hazır. İsmail Batuhan. Karşılarında Steven ve Emin. Stop.
Tut Batu tut.
Metin abi alan
Hiçbir şey yok, bir şey yok.
Murat kanamam var. Aşağıda var mı? Yok. Az da bir kanama var ama çok önemli değil.
Emin iyisin değil mi?
Yok sadece su. Yok sadece su. Yüzünü.
Buz da vereyim mi?
Bir şey yok ya.
Yok, üstten bir parça kanama.
Hala yakışıklısın, sorun yok.
Hala yakışıklısın, gel. Hadi gel. Allah korusun. Hadi. Şimdi mi devam etmek istersin biraz sonra? Sen karar ver.
Dinlen bence.
Gidelim abi ya.
Ha?
15 dakika dinlen ya, acelemiz yok.
Bir sonraki oyunda
Kendisi kendisini biliyor en iyi arkadaşlar. Kendisi en iyi kendisi bilir.
İyisin evlat değil mi?
İyiyim iyiyim.
Tedavisi yapıldı Emin'in. Kalınan yerden devam edilecek. İki takım da hazır. Geçmiş olsun diyoruz. Hazır. İsmail Batuhan önde.
Aferin, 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 aferin. Aferin.
Batuhan önce geldi. Şimdi atışlar. Batuhan çok iyi başlamadı. Steven çok iyi atıyor. Ve Steven. Steven mükemmel atışlar. Avantaj Steven'da. Steven bir kaldı. Batuhan 2'de 2 yaparsa ancak kurtarabilir. 2'de 2 yapacak mı? Evet, bir kaldı. Steven. Steven. 8-2. Dominik'te avantaj tamamen gönüllerde artık.